Merhaba arkadaşlar. Bugün Vrela Bosna yolcusuyuz. En sonunda size orayı da göstereceğiz. Şuradan başlayalım. Burası Vrelo Bosna'nın doğal güzellikleri. <laughs> Gel gel. Bu doğal güzelliklerden sonra doğal havadan da bahsedelim size. Arkadaşlar çok kötü bir koku var. Yani gireli çok fazla olmadı aslında içeri doğru ama yoğun bir koku var. Yeni yeni geçiyor. O videonun başına da koyarız. Girişte atlar vardı. Orası özellikle çok yoğun, kötü kokuyordu. Bakalım şöyle gözle göstersin size. Hani içeri doğru bayağı bir yolmuş burası. Şimdi bu yolu yürüyeceğiz. Hava da çok sıcak değil, değil mi?
Evet.
Ya aslında sıcak.
Ama buranın içi öyle çok fazla bunaltmıyor.
Ama evet. Çok ağaç, çok gölge olduğu için oraya git, yol boyunca da yine parça parça çekeriz. Ondan sonra daha önce Vrelo Bosna'ya gitmiştik tabii. Orası çok güzel arkadaşlar. Böyle yeşil ee, sular var işte falan, böyle bir küçük cennet gibi bir yer. Hızlıca tramvaydan indikten sonra oradaki otobüslerden bir tanesi direkt o tarafa gidiyor diye biliyorum ama emin değilim. İnternetten baktığınızda zaten bu e, tur gezi şeylerinde bilgiler çıkıyor hani.
Aynen. Dikkat et yere.
<laughs> Şey, mayın tarlasına yürüyor gibiyiz şu an.
<chuckles>
Her taraf at pisliği arkadaşlar. Yani e, normal.
Ha, en başta çünkü çok fazla at vardı.
Koyarsam buraya, evet. Bu arada kullanmayın arkadaşlar. Buraya gelirseniz yürüyerek ya da işte e, şey kullanmayacaksanız otobüs, fayton kullanmayın. Benim, evet.
Aynen öyle, yürüyerek gidin.
Ha, yazık hayvanlara. Çünkü burada gördük hepsinin içler acısı halleri yani. Bütün gün ayakta dikiyorlar. Onlar da can taşıyor. Siz onları kullanırsanız turist olarak para kazanırlarsa burada durmaya devam ederler. Bir kişiden ne olur demeyin, kullanmayın, yürüyün. Ne olmuş sanki yani, pulunuz dökülmez. Ya da otobüse binin, otobüs faytondan daha ucuzdur. İşte böyle. Vallahi arkadaşlar herhalde bir kilometredir falan yürüdük. Ondan sonra bazı yolun böyle kenarında işte böyle patika gibi yol var. Ondan sonra ya buradan yürürseniz sizin için daha rahat olur.
Şuradan gidiyorum.
Biz de sonradan fark ettik aslında.
Çünkü hemen şu an gördüğünüz gibi yoldan çok fazla atlar geçiyor.
Aynen.
Hem de biraz kirli o yüzden.
Bir, bir o taraftan geliyor, bir bu taraftan geliyor.
Şöyle. Hı hı.
O yüzden hani <laughs> bir oraya bir buraya kaçmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bir de şey, e, mesela biz buraya daha önce geldiğimizde şu arka taraftan da bir girişi var. Ondan sonra oradan girmiştik. Bu yoldan yürüyerek biz de ilk defa gideceğiz. O yüzden işte bu yolu biz de yeni keşfettik. Size de söyleyeyim dedik. Ama herhalde daha bayağı yürüyeceğiz. Öyle gözüküyor. Yürüyoruz. Hava güzel. Ondan sonra şurada aradan hayvanlar falan çıkıyor ama.
Evet, şöyle çitle çevrelemişler, görünüyor mu?
Evet.
Evet.
Allah'tan tel var. Büyük ihtimal sincap falan onlar ama.
Her şey bir şey burada olacağını sanmıyorum açıkçası.
Hmm.
Yani geldiğinizde size de ne gelirse korkmanıza gerek yok. En fazla sincap olur. Tavşan olur mu onu da bilmiyorum da. İşte öyle yani. Başka ne söyleyebilirim? Doğalanıyorum.
Evet.
Yeşiller ne güzel ya. Hadi gidelim.
Ben size şöyle göstereyim. Yolun sonu gerçekten henüz görünmüyor yani.
At geliyor.
At mı geliyor? <laughs>
Yani evet. Ama şey olmuyor ya. Yormuyor insanı.
Evet.
Çok fazla ağaç olduğu için güneş bildiğin giremiyor yani içeriye. Ondan sonra o yüzden insanı yormuyor. Her ne kadar ben çok terlemiş olsam da <laughs> öncesinden kalan şey yani. Hani bak duydun mu?
Duydum.
Pıt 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 bir şeyler geziyor, duruyor.
Ama görünmüyor değil mi herhangi bir şey?
Yok.
Çekmiyor.
Ben de daha göze şahit olamadım. Ondan sonra işte böyle. Bu arada bu ağaçlar ne ağacı? Bilen varsa bize de yazsın. Ben bilemedim.
Yukarı doğru çekeyim mi?
Çek bakalım. Çınar diyeceğim. Çınar değil. Ama çınar.
Görünüyor mu?
Vallahi bak gövde çınara benziyor. Ama yapraklar bence çınar. Bir şey değil mi? Bir tür cins çınar. Olmayabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama baksana yapraklar çok çınara benziyor. Bence çınar çınar. Net çınar.
Çekiyorum ben de ama belki diye.
Çek bakalım. Çünkü gövde rengi, bak gövdesi tamamen çınar.
Hiç çıkmıyor.
Bizim oradaki çınarlar da böyle. Bence.
Neredeki çınarlı?
Bursa'daki.
<laughs>
Evet, dışarılar hep böyle oluyor. Ama bu kadar uzun olmuyor. Hani aşağıda başlıyor dalları çınar. Ama belki böyle kavak çınar karması bir şey. Uzun, uzun çınar. Kavak çınarı. Bak duyuyor musun bir şeyler?
Duydum.
Dal kırdı o. Küçük küçük bir hayvan değil.
Bence de öyle bir ses çıkıyordu çünkü.
Hadi gidelim buradan. Hadi görüşürüz. Gözde buradaki evde yaşamak ister miydin?
Evet.
He?
Evet.
Gece on ikiden sonra peki?
Hayır.
<laughs> Sadece gündüzleri.
Furkan'la biraz önce yürürken dedim ki, aa dedim ev ne kadar güzel. Amca da bahçede oturuyor, biz de böyle otursak keşke ne güzel falan dedim. Furkan dedi ki hm, ne kadar çok seversin tabii tabii.
<laughs>
<laughs>
Tabii gece on ikiden sonra. Çünkü şu an bile çatır çutur her yerden ses geliyor.
Evet evet.
Yani. Normal tabii, çok doğal bir şey bu da yani. Sonuçta öyle. Dayı hendek kazmış baksana. Evin etrafını suyla çevirmiş.
Neyse.
Ne su? Zehirli suyla. Artık neler geçiyorsa adamın evine. Yazık günah. Belediye çalışıyor ama. Vallahi.
Çok çok.
<laughs>
<laughs> Muazzam çalışıyor.
Arkadaşlar bu arada burada şey falan yok bizdeki gibi böyle belediyecilikmiş bilmem neymiş işte. Yok yani.
En turistik yerlerinden bir yer. İşte elli yıllık falan bank. Yollar temizlenmiyor büyük ihtimal. Ya bir şey getirirsin yani hani bu at arabalarının arkasına bir apar takıyorlar. Öyle olunca hayvanın pisi yola dökülmüyor mesela. Bizde öyle bir uygulama var. Onu zorunlu getirirsin yani. Belki de zorundan burada denetleyecek kimse olduğunu sanmıyorum.
Evet, öyle de bir durum var.
Şu yolu bir temizlersin. Ne bileyim. Yoksa tamam doğallığına dokunma.
Bisiklet geliyor.
Yol senin, burası bizim ama. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. He gelip buraya tabii bizdeki gibi gelip buraya da toki dikme yani. O da ayrı bir nokta. Yani arasını tuttur. Ama hiçbir yerde ara yok arkadaşlar. Yani, yani gel arkadaşım buraya bir düzenle. Çöpler var, bilmem neler var. Günde belki de temizleniyor da olabilir bak hani. Görmediğimiz için bir şey demiyorum ama belki daha çok da olabilir çöp. Hani temizlenmiş de olabilir. Şimdi günahlarını almıyorlar. Velhasıl gel yani bir düzenle şuraya bir, bir şeyler yap. Şu yolun haline bak. Ama işte düzenlendi mi de turist çekiyor. Turist çekti mi de bizimki gibi gelip tok yapıyorlar üstüne. <laughs> Toplu konut yapıyorlar. Burada da aynı muhabbet olur yani. Arkadaşlar şu an buradaki dağların tam eteklerine kadar geldik değil mi?
Evet, şunlar dağ işte yani.
Başlangıcı artık bundan sonrası yokuş.
Altındayız şu an.
Yani biz hep düz yürüyerek geldik. Dağa yaklaştık hani. Bundan sonrası bu taraflara yürürseniz dağa çıkarsınız yani.
Göründü mü videoda?
Gözüküyor gibi düşünüyorum. Artık at arabaları bitti. Ee, ama biz galiba bir hata yaptık. Vrelo Bosne burası. Biz Vrelo Bosne'nin etrafından yürüyoruz şu an.
E nasıl gireceğiz? İleridendir belki.
Arkadaşlar biz girişi kaçırdık galiba. Şöyle bir bakalım. Aynen aynen aynen. Bak şurada şöyle araba var ya.
Oradan mı?
Evet.
Biz bayağı dağa çıkıyormuşuz çünkü demek ki şu an.
<laughs>
<laughs>
Evet. Çünkü bir gariplik geldi şey. Şurada fayton bir de bekleyen, baksanıza yirmi kişi var, on kişi var. Bayılıyorum abartmaya. <laughs> Ondan sonra bu tarafa baktım bir tek biz varız. Şimdi sağımız ters solumuz orman olunca da mantıksız geldi. Şimdi oldu ama. Evet. Gelirsiniz arkadaşlar, şu tahta kapı gibi bir şey gördüm mü? Kapı değil işte, anladınız. Onun solunda girin. Şimdi biz girelim, bir devam ederiz içeride.
Şimdi biz şuradan girdik. Şurada bir kulübe var. Oradan biletlerimizi aldık.
Evet. E, öğrenciyseniz bir kaya. E, ama değilseniz ne kadar bilmiyorum açıkçası. <laughs> Yani biz burada öğrenci olduğumuz için bir kayama girdik. Hadi iki katı olsa bile iki kayam hani diyelim turist için. İki kayam de çok büyük para değil yani.
Evet.
Su bir kayım yani baktığınızda. Ondan sonra girişi buradan yaptık. Yani biz yanlışlıkla şu yoldan gidiyorduk. Soldan.
Şuradaki tellerin arkası.
Şuradan şöyle <laughs> koptuk gidiyorduk. Ondan sonra. Ha bir de buraya yazın mı gelirsiniz artık, kışın mı gelirsiniz bilmiyorum ama şeye mutlaka bakın. Hava saat kaçta kararıyor ya. Ondan sonra. Çünkü hani yürüyerek geldiyseniz yürüyerek dönmek zorundasınız. Karanlıkta çok dönecek bir yol değil açıkçası o yol galiba. Bize öyle geldi.
Bence de öyle.
Ya biz şu an biliyorsun şu mevsimde saat dokuz, sekiz buçuk.
Aynen.
sekiz buçuk dediğimde hava kararıyor. E, bir saatte falan geldik. Yani yedide buradan çıksanız hava kararmadan çıkmış olursunuz yani ormanlık alanda. Daha iyi olur. Bir şey olacağından değil ama hani insan daha iyi hissediyor ya güneş varken.
Şey diye gündüz gözüyle gezip <chuckles>
Heh, aynen. Gecenin hayrı gündüzün şerrinden beterdir mi?
gündüzün şerri gecenin hayrından iyidir.
Heh, tamam. İşte öyle bir şey.
Öyle bir şey. <chuckles>
Yani şerler hayırlar, gündüzler geceler arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi hadi girelim içeri.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar artık yavaştan gelmeye başladık. Bu arada suyun berraklığı belli oluyor mu bilmiyorum ama çok sığ bir su. Sular çok berrak değil mi? Burası şey, e, yani tabii direkt buradan değildir büyük ihtimal ama e, şebeke suları buradaki mesela bizim Stupska'daki şebeke suları da dahil İlca, Ilıca'dan yani buradan veriliyor. Ondan sonra şu an biz Ilıca'dayız. Yani biraz Bosna'ya gelmek istediğinizde önce Ilıca'ya gelmeniz lazım. Ve burada e, market satılan bazı e, şeyler, ne onların adı? Sade sodalar ve işte suların çıkış yeri hep burası Ilıca yazıyor. Hatta bir tanesinde Vrelo Bosne yazıyor diye hatırlıyorum. Direkt Vrelo Bosne yazıyor. Daha önceki videolarda göstermişizdir belki bu iki litrelik mavi sade sodaların üstünde Vrelo Bosne yazıyor olması lazım. Emin değilim. Onu kontrol edip size bir dahaki videoda söylerim ya da yorum kısmına bırakırız aşağıya bakınca. Ondan sonra o yüzden buralar hep kaynak. Zaten buraya Ilıca demesi sebebi de o. Bizdeki mantığın aynısı. Hani bizde kaplıcaların olduğu yere nasıl Ilıca diyorsak, yani her yer değil de yani denilen yerler varsa burası da işte aynı mantıkta bir yer. Değil mi? <laughs> Bu arada bayağı güzel bir yer burası.
<chuckles> Bayağı güzel.
İçeride şey, gözü demin dedi, klima var gibi şu an.
Evet, gerçekten klima var gibi. Serin serin çok güzel esiyor.
Aynen.
Hani rüzgar gibi de değil yani böyle.
Değil değil.
Çok farklı.
İçeride aynen. Böyle hatta şey klimalar gibi böyle hani havanın nemini şeyini alıyor ya böyle bir. Ondan sonra güzel.
Baya cennet gibi bir yer ya. Mutlaka gelin arkadaşlar buraya. Bence yani. Zaten genelde Bosna'ya turlar olduğunda hani ana duraklardan bir yeri burası oluyor. Anladığımız kadarıyla. Millet bavullarla <laughs> geliyor arkadaşlar bu arada.
Arapları özellikle.
Gözdeyle <laughs>
Ben uçaktan falan inip hani direkt buraya gelmişler valizle zannettim. Ama değil, birinin fermuarı böyle biraz açık kalmış. Hani içi görünüyor. Ya şu kocaman bir bavul dolusu tencere var içinde gerçekten.
yemekleriyle gelmişler. Akşama kadar burada oturuyorlar herhalde. Biz de artık turumuzu yaptık. Ondan sonra yavaştan artık dönüş yoluna geçiyoruz.
Evet.
Çünkü güneş de batmak üzere. Çok karanlığa kalmaya da gerek yok.
Daha yolumuz da uzun.
<laughs> Evet. Herhalde bir dört kilometre falan yürüdük değil mi?
Bence yürümüştürdür.
Yürümüşüzdür.
Telefondan kaç adım attığımıza bakayım mı?
Aynen. Şimdi bak. Bir de Ilıca'ya vardığımızda bakarız.
He, tam dönüş yolu.
Aradaki fark tam dönüş yolu yani. Aradaki yolu görmüş oluruz.
Evet, tamam.
Bu arada diğer girişte şu hemen şu arkada arkadaşlar. Arabayla gelirseniz de oradan giriyorsunuz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Yol dört kilometre vardı çünkü yedi kilometre yürümüşüz zaten.
yedi kilometre yürümüşüz. Evet. <laughs> Yani onun iki kilometresi maksimum bir şey değil mi sana? Maksimum iki kilometresini buraya gelmeden yürümüş olsak.
Aynen.
Evet. beş kilometre falan var o zaman.
Bana da öyle geldi.
Bakalım göreceğiz. yedi nokta iki idik. Ilıca'ya vardığımızda yine çekeriz.
Dvanaest ura. Ovo
Burada arada, bu arada arkadaşlar burada şey de var. Ee, kafe de var. İşte oturup bir şeyler yemek içmek isterseniz. Biz daha önce geldiğimizde buraya oturmuştuk. Güzel yani, fena değil. İşte bir dondurma yiyeyim, serinleyeyim, bir kahve içeyim derseniz. Ondan sonra zaten alanın ortasında yani bulunması kolay bir yer. Burayı da kullanabilirsiniz. Buranın ama şeyi hatırlıyorum. <laughs> Lavaboları çok kötüydü. Ve şu arkada galiba bir tane ayrı tek başına bir lavabo var. Tabelalarda öyle bir şey görmüştüm ama
Zaten
ee, onun da ne kadar temiz olup olmadığı muamma. O yüzden <laughs> bence tüm ihtiyaçlarınızı hızlıca da halledip öyle gelin buraya.
Burada da çocuk parkı bir yer var. İşte aileler burada oturuyor. Kahve içiyor, dondurma yiyor. İşte ne yapıyorsa ya da. Çocuklara da işte park yapmışlar. Onlar da burada oynuyor. Güzel bir yer yani. Hani tam hafta sonunu ailecek vakit geçirmelik bir yer. Evet arkadaşlar, Vrelo Bosna'nın çıkışına geldik. Yani artık Vrelo Bosna'da değiliz.
Çok yoruldum.
Evet.
<laughs> Bayağı yoruldum.
Artık ayaklarım evet, hissediyorum. Şu karşıda gördüğünüz binalar işte. Orası meşhur Ilıca'mız. Ondan sonra şimdi şey adım sayardan size o şeyi de göstereyim.
Evet.
Oradan çıktığımızda yedi nokta iki idi. Şu an on bir nokta bir.
on bir nokta bir. Ve yorulmakta çok haklıyız.
Evet.
Çünkü neredeyse on altı bin adım yürümüşüz ve on dakika falan oturduk galiba içeride.
Yani şeyde söyleyeyim, dört kilometre yaptı. Yani orada yedi nokta ikideydik. Şu an on bir nokta iki desek dört kilometre on beş bin adım ve on dakika dinlenmeyle.
on bin adım.
<laughs>
Hepsi.
Yani evet. Hadi biz üç bin adım sabahtan atmış olalım.
Evet.
Yani çok mümkün değil ama evet, buraya e, gelmeye niyetiniz varsa işte yürüyerek onu hesap yapın.
on bir, on dokuz, sekizi bulmadım.
Yani hani sabah baş çarşıyı komple gezeyim, üstüne geleyim bir Vrelo Bosna atayım.
<laughs>
Çok mümkün değil gibi.
Değil gerçekten. Çok yorulursunuz yani.
Değil yani. Evet. Şurası bu arada çok güzel bir restoran arkadaşlar.
Evet.
Neydi ben onun adını?
Bralovic.
Brajlovic. Ben oraya inatla Hayrovic diyorum. Hayrovic bizim ev sahibinin soyadı. <laughs> Soyadı mı adı mı? İşte adamın. Sürekli Hayrovic diyorum oraya.
Burası bizim okula giderken geçtiğimiz köprü. Şurada da okulumuz var zaten.
Aynen. Şu ilerisi bizim okul. Ondan sonra bu da çok güzel suyu olan deremiz. Yazın suyu bayağı azaldı.
Evet.
Ama kokusu gitti. Kışın burada yoğun bir koku oluyor.
Evet.
Şu özellikle şu giriş bölgede.
Su daha güzel oluyor, temiz oluyor ama kokuyor.
Evet.
<laughs> Şurası kokuyor yani aslında tüm dere değil de.
Kokuyor. Aynen. Şu böyle kükürt kokusu demişlerdi. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum.
Kötü bir koku.
<laughs> Evet, kötü bir koku. İşte böyle. Ilıca'mıza geldik.
Bugünkü videomuzun sonuna mı geldik?
Evet. Daha sonraki videolarda tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.